Herkese merhabalar, ben Gözde. Skolyoz hastası bir bireyim. Gün içerisinde bu egzersizleri yapıyorum daha dik durabilmek için. Siz de gün içerisinde dik durmak, işlerinizi yorulmadan halletmek istiyorsanız bu egzersizleri mutlaka yapmalısınız. Doktor ya da fizyoterapist değilim. Ama bu egzersizleri yaparak postürümü düzelttim. Kamburluğum birazcık gitti. Önceden hani böyle duruyordum. Boynunuz ve çeneniz böyleyse, sürekli böyle bir şeylerle uğraşırken fark etmiyorsanız böyle durduğunuzu, beni görünce artık dik duracaksınız. Bunu unutmuyoruz. Hepimiz beraber duruşumuzu düzeltiyoruz. Artık böyle durmuyoruz. Artık belimiz, sırtımız, hiçbir yerimiz ağrımıyor ve güzel bir şekilde duruyoruz. Bize kambur diyenlere inat dik duruyoruz. Onlara aldırmıyoruz. Yorum yapmayı unutmuyoruz. Çünkü yorumlarınız benim için çok değerli. Ne diyoruz o zaman, dik durmaya kalmasın. Beni takip etmeyi unutmayın. Seviyorsunuz. Bay bay. <laughs>